Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir San Andreas videosuyla yine karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Big Smoke ve Ryder'ı takip edeceğiz. Bakalım nereye gidiyorlar ya da nereye gitmiyorlar. Hepimiz bu videoda bunu öğrenmiş olacağız. Bu sanırsam daha önce çekilmemiş video Türkiye'de. Bunu hep birlikte bu kanalda arkadaşlar sizlere göstereceğim. Hala kanalıma ve ikinci kanalıma abone değilseniz açıklama kısımlarında linkleri var. Mutlaka abone olabilirsiniz. Bu video sizlerden bol bol like istiyorum ki bu tarzda içeriklerimizin de devamı için. Son olarak Instagram'dan beni takip etmeyen varsa şuradan isim vereceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, oyuna geldik. Şu anda oyunumuz karşımızda. İstiyorsanız hemen o göreve doğru gidelim. Görevimiz ismi Reacting the Films. Belki videonun başında e, Lost Apple Cross diyebilirim. Onu bu yüzden şaşırmış olabilirim. Çünkü bu görev yaptıktan sonra bu görevi yapıyoruz. O yüzden şaşırmış olabilirim ama tekrardan arkadaşlar karşınızdayız. Şimdi giriyoruz. Reacting the Films görevimiz ismi. Bakın Ryder burada. Evet, Big Smoke da burada. Sweet de burada. Bizim elemanlar burada. Bizim elemanlar burada. Biz de geldik şu an, haber medya falan filan konuşuyoruz. Ondan sonra biz arabaya bin ve tayfayı moteldeki toplantıya götür. Biz Jefferson Motel'e gidiyoruz arkadaşlar ve Jefferson Motel'de SWAT ekipleriyle birlikte bir çatışma e, macerasına katılacağız. Şimdi söyle C J daha ben muafiyet çekmiş. Şu anda e, karakterlerin sesleri gelmiyor. Bunun nedeni oyunun e, düşük megabayt olmasından ötürü. Çünkü yani sıkıştırılmış bir oyun bu. Orijinal kullandığım zaman çok sıkıntılar oluyor. Steam versiyonu biliyorsunuz zaten. Biz de böyle bir yola başvurduk. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ee, burada dediğim gibi Ryder, işte Sweet, Big Smoke falan filan var. Motelle geldik. Zaten burada motel, kısa bir yol. Katil olsa bir falan filan. Kendini kollamalı ve sakin olması falan filan diyoruz. Tamam. Burayı dikkatlice izleyelim bakalım. Geldik buraya hep birlikte. Tamam, sizin burada beklemeniz gerekecek diyor. Tam zamanda oradayız kardeşim. Teşekkürler dostum, ancak tüm bu arkadaş orayı okumadım. Evet, Sweet gitti. İçeri doğru mu gidiyor? İçeri doğru gitti. Bunu sevmedim adamım. Bakın bunlar diğer mahalle elemanları. Bunlar aslında Grove Street'ten olmalılar. Sakin olun. Biz sakiniz, onlar da sen nasılsın bak. Bu alt yazı biraz daha sıkıntı. Kendimi garip hissediyorum ama iyiyim. Garip hissediyorum dedi. Garip hissediyorum de acaba neler olacak? Şimdi biz görev yapmayacağız burada. Biz olanı takip edeceğiz, yiyeceğiz. O lanet olsun. Bak bak bak. Tüm birlerden haydi saldırın. Big Smoke ve Ryder arkadaşlar. Ee, adamla buradan çıkıyoruz. Kardeşim bırakmayacağım. Ben satıcı değilim diyor. Ya niye gidiyorlar ki şimdi? Ben satıcı değilim. Neden gidiyorlar ki? Ben onu anlamadım. Tamam, takip ediyoruz hemen onları. Şöyle ayağa kalkalım hemen. Burayı es geçiyoruz. Şimdi bunlar buradan gittiler. Keşke arabalarını böyle takip etsek de. Biraz zaman geçtiği için buradan e, iki alternatif seçenek var. Ya buradan gittiler ya da buradan gittiler. Şimdi biz hemen bir araba edinelim kendimiz. Hızlı bir araba edinmemiz lazım. Ee, bizi sattılar. Satmayacağım falan dediler. Sattılar. Big Smoke kendini garip hissettiğini söylemişti. Hemen buradan bir arabamıza binelim.
O adam bur- buraya geliyor. Kaçmam lazım ben buradan. Tamam. Şimdi ilk olarak bir Ryder'ın evine bakalım. E, gidebilirler oraya. Ondan sonra arkadaşlar e, nereye gideceğim sürpriz olsun. Oraya gideceğiz. Nereye gideceğim sürpriz olsun. Oyun sesleri biraz fazla ya. Ben bunları kısayım. Kendi sesimi duyamıyorum ya. Tamam, bir Ryder evine bakalım. Gelmişler mi buraya? Buraya gelebilirler çünkü. Çünkü Smoke kendini garip hissettiğini söyledim. Araba ters dönmesi iyi olur. Ha, tamam. Şimdi arabası burada Ryder'ın. Ee, bizim araba da burada ama. Anlamadım. Şöyle bakıyorum. Üst görünüş. Ryder herhangi bir hani şekilde burada karakteri falan yok. Şimdi Smoke'un evine gidelim. Bakalım Smoke gerçekten de e, evine mi gitti Ryder'la birlikte, ona da bakacağız şimdi. Ve sizlere sürpriz bir yere götüreceğim. Bakalım oradalar mı? Ben de çok merak ettim orayı. Aklıma gelmeye değil. Burada herhangi bir şey yok. Smoke'un ışıkları yanıyor ama. Herhalde o zaten normalde de yandığı için bir şey diyemeyeceğiz. Bu konu hakkında. Grim Sabre görevindeki o yere gideceğiz şimdi arkadaşlar. Evet. Grim Sabre görevindeki o yere gideceğiz. O, o yer tam olarak neredeydi hatırlamıyorum. Fakat e, hatırlamaya çalışacağım. Hatırlamaya çalışacağım. Buralardan bir yerlerden gidiyorduk. Ha tamam. Şimdi hatırladım gibi. Bakalım oraya gittiler mi işte. Smoke ve Ryder hani işbirliği yapıyordu ya bu e, Crash ekibiyle falan, Balla ekibiyle. Belki orada da olabilirler. Aa! Ha, bu araba zaten oradaydı değil mi? Evet, burada geçiyordu bizim olay. Şurada arabamız vardı. Hmm. Burada herhangi bir araba yok. Karşımıza öyle bir şey gelmedi. Düşünsenize tam olarak burada duruyormuşlar. Cidden ne garip olurdu değil mi? Vallahi ben de çok şaşırdım ama burada herhangi birisi yok. Etrafta dolaşan herhangi bir araba görmedim. Hani böyle Greenwood arabası falan görmedik. Onlar Greenwood arabasıyla gittiler. Mavi Greenwood arabasıyla. Herhangi bir sokakta dolaşan bir araba yok. Şimdi gidelim arkadaşlar biz polis merkezine. Polis merkezinde çünkü biliyorsunuz bir e, oyun şeyi var. Bak polisler burada duruyor biliyorsunuz. Ama tepki vermiyorlar. Isaac mezunu olduğu için tam bilmiyorum. Görev esnasında bu arabaları burada bulabiliyorsunuz. Bunun da yakında videosu gelecek. Beklemede kalın lütfen. Bakın burada hala şeyler işliyor, merak etmeyin. Burada işlemeye devam ediyor. Bakın bizim arabalar bu yanda olması lazım. Hmm. Burada bir tane araba var. Ben bu arabayı kullanmadım ki. Bunun içinde kim var ya? Abi içinde var ya, birisi var zannettim. Düşünsenize Ryder ve Big Smoke bunun içindeymiş. Hakikaten var ya ne güzel video olurdu ya. Bunlar burada. Sıkıyorlar bunlar lan. Evet, arabayla yapışık bunlar. Bu nasıl bir park etmiş şeydir lan böyle. Yapışık ikizler. Evet, herhangi bir Smoke ve Ryder'ın kanıtısına ulaşamadık.
Ee, sizler aklınızda ne varsa onu mutlaka yorumlara yazın. Nereye gitti falan, şuraya gitmiş olabilir, şuraya gitmiş olabilir falan filan diye. Sonra bunları araştırabiliriz. Şu anda ben gideceğim yerlere gittim ve herhangi bir e, buluntuya rastlanamadık arkadaşlar. Big Smoke ve Ryder. E, dediğim gibi Los Sepulcros belki daha sonra olabilir. İşte başka yerlere, başka şeylere gitmiş olabilirler. Bunu derin çaplı araştırmak lazım ama videoda fazla uzatmamak lazım. Yani aklınızda bir şeyler varsa deyin arkadaşlar mutlaka yorumlarda. Ben de ona göre hareket edeyim. Videomuz bu kadardı. Yani e, araştırdık ama <laughs> maalesef ki bulamadık. E, dediğim gibi yorumlarınızla e, beni umarım hani ne etkilersiniz. Hani böyle değişik şeyler dersiniz. Ben de onları araştırırım. Ne diyeyim. Bu kadar arkadaşlar yani. Yani bulamadık hiçbir şekilde. Hiçbirisi evlerinde falan değil. Bakın Big Smoke ışıkları yanıyor ama evde falan değil. Ryder da evde değildi. Yani e, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu tabii ki de tam garantileyemiyoruz. Belki başka yerlerde olabilir işte. Onu da sizlerin yorumlarınıza bağlı olarak bakacağız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İlk olarak baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.